İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. Aygün'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte havuçlu kek yapacağız. Arkadaşlar öncelikle benim altı tane yumurtamı e, yoğurma kabıma koydum ve bir buçuk bardak da şeker, normal içtiğimiz bardaklardan da şeker koydum. Bir bardak da sıvı yağ koydum e, ve bu şekilde bunu karıştırıyorum. Bir bardak da yoğurt koyuyorum. Evet. Karıştırıyorum arkadaşlar. Ölçülerin hepsi aynı olacak. Siz malzemelerinizi azaltabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. Karabalık misafirim var. Onun için fazla yapıyorum. Siz azaltıp çoğaltabilirsiniz bu şekilde malzemelerinizi. iki üç tane orta boy havucumu güzel rendeledim ve mikserimle iyice çırpıyorum şu karışımı. Karışımımızı iyice çırpıyoruz. Çırptıktan sonra bir tane kabartma tozu, bir tane daha kabartma tozu koyacağım. Çünkü oldukça fazla yapıyorum. İki tane kabartma tozumu koyduktan sonra üç bardak da unumu ilave edeceğim. üç bardak unumu da ilave ediyorum. Güzel mikserle iyice çırpıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İnanın ki nefis bir kek oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Ee, benim kızım çok seviyor. Ailede havuçlu keki çok seviyoruz. Ee, artı çiçekli, çiçekli e, desen vereceğim. Ee, kakaoyla. E, çok şık bir görünümlü bir kek olacak. Tepsi keki yapacağım arkadaşlar. Ee, kek e, kalıbında yapmayacağım. Evet, güzel e, pürüzsüz bir e, hamur elde ettik. Bir çay bardağı, yarım e, su bardağı sıvı, e, sıcak suyumuzu, kaynamış suyumuzu da ilave ettikten sonra bir iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra karıştırıyorum. Daha sonra karıştırdıktan sonra e, biraz da mikserle yine iyice e, unu dağıtıyorum. Bunu iyice dağıttıktan sonra şimdi e, biraz tarçın atacağım. Toz tarçın. Çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar tarçın. E, çok seviyoruz. E, şimdi birazını ayıracağım. Tarçını dökmeden önce e, kakaoyla üzerinde çiçek yapacağım. E, bir miktar ayıracağım. Aşağı yukarı bir su bardağı kadar ayırdım.
Evet. Şimdi e, buna üç kaşık, yani yarım e, paket kaba kakaom var. Onu koydum. Siz de üç kaşık koyabilirsiniz. Çorba kaşığı iki kaşık. E, kakaomu koyduktan sonra iyice kekimi kakaomla beraber iyice karıştırıyorum. Tam e, kakao kıvam, kıvamına gelinceye kadar iyice karıştırıyorum. E, diğer taraftan da diğer hamuruma, ay pardon, yanlışlıkla e, <laughs> tarçın koy, koyayım derken yanlışlıkla çörek otu koydum. Hemen aldım. Birkaç tane içine kaçıverdi. Hiç önemli değil. E, tarçınımı koyduktan sonra havuçlarımı da ilave ediyorum. E, ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bir spatula ile karıştırıyorum arkadaşlar. Her tarafa, e, kekin her tarafına gelecek şekilde iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kekimiz tamam. Tepsimizi güzel yağlıyoruz. Ee, düz, düz bir tepside yapacağım. Böreklik tepsi, tepside yapacağım. Çünkü içerine, üzerine gül e, resmini vereceğim. İyice karıştırdıktan sonra tepsimizin e, tabanını yağlıyoruz. İyice karıştırıyorum. Havuçlar iyice kek hamuruma içine girsinler ki pişerken de çok hoş bir şekilde pişsin. Her tarafında havuç olmasını sağlıyorum. Evet, iyice havuçlarımı biraz sanki un istiyor gibi bir yarım bardak daha un ilave ediyorum. Toplamda üç buçuk bardak un ilave etmiş oldum. Bu kıvam çok güzel oldu. Biraz daha iyice karıştırıyorum. O unu da ilave ediyorum. Diğerleriyle beraber bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar. Evet, çok güzel oldu. Şu anda kıvamı da çok güzel. Bu kadar yeterli. Şimdi tepsimi yağladığım tepsime alacağım. Tam tepsinin arkadaşlar tam tepsinin orta kısmına döküyorum ki zaten kendisi yayılıyor. Bir, birkaç tane burada çörek otu kalmış. Ee, hiç önemli değil. Onları başka bir şey sanmayın. Çünkü çörek otundan iki üç tane kaçtı. Onları alamadım. Ee, o da sonuçta çörek otu, fark etmez. Karışmış olur o da. Şimdi e, tepsime Tarçın biraz daha koymak istedim. Tarçını çok seviyoruz. Biraz daha tarçın az geldi sanki. Biraz daha, bir kaşık daha koydum. Yani toplamda dolu bir çorba kaşığı koymuş oluyoruz. Bu ölçüdeki keke tabii. Ee, biraz az yaparsanız ona göre de azaltırsınız e, tarçınızı. Şimdi e, tepsimi yağladım. Tepsimin tam orta kısmına pet şişem var. Ona da e, karıştırdığım kakaolu e, kek hamurumu da pet şişemin kapağını hafif e, delerek onun içine de o e, kek hamurumu koydum. Kakaolu kek hamurumu ki şekil verirken rahat verelim. Benim aslında bir apaletim var. E, onun içine koyabilirdim ama özellikle pet, pet şişesinin içine koydum ki hani herkes de o makineden olmayabilir. E, o apaletten olmayabilir. Onun için olmayanlar için de rahatlıkla bir pet şişesiyle bile bu e, işi yapabilir. Tam tepsinin orta kısmına yuvarlakça yaydım ve daha sonra etrafını çeviriyorum gördüğünüz gibi. Aralarına biraz mesafe bırakarak iki ne kadar ki şerit olursa o şekilde yuvarlak bir şeriti sağlıyoruz. Arkadaşlar bir elimle kamerayı tutuyorum, bir elimle de yapıyorum. Onun için bazen yarım görünüyor. O açıdan da kusuruma bakmayın. Zaten şeklini verdikten sonra tamamen size şeklini gösteriyorum. Evet. Orta kısmına biraz daha fazla koydum. Tamamen bitirmiş oldum şişemdeki kek harcımı da. Şimdi bir kürdan şiş çöpüyle de olabilir. Bir kürdan yardımıyla da olabilir. Gördüğünüz gibi şekil veriyorum. Aşağıdan yukarıya doğru alıyorum. Tam orta göbek kısmına kadar getiriyorum. Daha sonra da göbek kısmından alarak diğer taraflara göre doğru çekiyorum ve çiçeklerimi çoğaltıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Siz de. Ben bu şekli yapmaya bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir çocuk gibi hep oynamak istiyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Çok zevk alıyorum daha doğrusu bu çiçeği yapmakta. E, piştiği zaman da böyle güzel e, bir görselliği var ya. Çok hoşuma gidiyor. Evet, e, şu anda çok harika bir görselliği oldu. Piştiği zaman da yine aynı görsellikte duruyor. Şimdi kekimi e, baklava e, şekilde keseceğim. Gül şeklinde yani. Ama baklava dilimlerinden biraz büyük olacak tabii kestiğim e, keklerim. Kek dilimlerim biraz daha büyük yapıyorum. Ortadan çarpı bir şekilde kestikten sonra diğer taraflarda bir ortadan yine kesiyorum. Ondan sonra yanlardan kesiyoruz. Evet, şimdi yanlardan kesiyoruz dilimlere. Dilimlerim biraz daha büyük yapıyorum tabii kek olduğu için. Evet, ama çok güzel oluyor. Bu kesimde harika oluyor. Evet, düzenli bir şekilde kesmiş oluyoruz. Kekimizi, o güzel kekin kesimi de güzel olması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde kekimizi kesiyoruz. E, tabii biraz da kekim şu anda çok sıcak. Ee, sıcak sıcak hemen kesiyorum. E, çünkü misafirlerim geliyor. İkram edeceğim börekle. Evet, şimdi kekim çok güzel oldu. Daha doğrusu misafirliğe gideceğiz. Biz gideceğiz. Geleceğim, misafirim geliyor derken yalan bir şey oldu yani, orada bir ağzım sürttü. Ben gidiyorum, kekine beraber gidiyorum. Onun için biraz acele yaptım. Soğumadan hemen kesiyorum. Ama yine de güzel kesildi. Görüyorsunuz kekimi ne kadar güzel pişmiş, iç kısmı filan. Evet. Bu şekilde keklerimizi bitirdik. Arkadaşlar, eğer ki beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ücretsiz abone oluyorsunuz biliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Ee, sizleri her zaman nasıl anlatayım bilmiyorum ama sizlere elimden geldiği kadar her zaman en iyisini yapmaya çalışıyorum. E, tabii bilen vardır, bilmeyen vardır. E, bilmeyen arkadaşlarımıza da eğer faydamız olduysa ne mutlu bize. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah bütün virüslerden, belalardan, musibetlerden bütün dünyayı, Türkiye'mizi de kurtarsın inşallah. Daha güzel günlere kavuştursun bizi Rabbim. İnşallah. Allah'a emanet olun.